Hikayemin başladığı o mevsim garip bir kıştı. Çıka geldi yaz sıcağı, erikler erken açmıştı. Çiçekler girdi kanıma. Gözleri bir şanlı silah, tutuşturdu ateşimi. Saçları dört defa siyah, gölgeledi güneşimi. Pürçekler girdi kanıma. Yiğittim, bu pusulara ben düşmez idim, inanın. Lakin hasrettim bahara, makyajı hoştu yalanın, gerçekler girdi kanıma. Sanmayın vahşetle vurdu, deşmedi kanlı bıçaklar. Beni zerafetle vurdu, incecik eller, parmaklar. Bilekler girdi kanıma. Beni ölüme çağırmış meğer masallar, ninniler. Tüm lanetlerden ağırmış pembe zarflı temenniler, dilekler girdi kanıma. Sevmiştim, her şeye inat, çırpınan kalbim şahitti. Fakat savruldu kainat, surda öttü, can da gitti, melekler girdi kanıma. O mevsim garip bir kıştı, erikler erken açmıştı, çiçekler girdi kanıma.